Merhabalar sevgili balık ve yükselen balıklar. Evet, 2025 yıllık yorumları aylar bazında inceliyoruz. Evet sevgili balıklar, sizler de çok çektiniz. Gerçekten çok zor şeyler geçti başınızdan. Ama şimdi artık biraz dünyadan zevk almaya başlama zamanı geliyor sizler için de. Artık biraz daha keyfinize bakıp harekete geçme zamanı olacak sizler için. Özellikle de sevgili balıklar hem aşkta hem de maddi konularda şanslı olacaksınız. Yani bu yıl ikisi birden gelecek aslında sevgili balıklara. Çünkü hem daha fazla para kazanıyorsunuz hem de çocuk isteyersiniz, çocuk yapmak kararlarını alıyorsunuz. Ocak ayı eğer tabii ki biraz hala zorlandığınız, uğraştığınız konular vardıysa da artık bunlar biraz daha düzelmeye başlıyor. Şimdi burada tabii ki Mars Retrosu sizi seneye başlattı. Mars Retrosu'yla seneye başlamak sizi biraz zayıflattı diyebilirim. Ama burada Şubat'ta Venüs'ün de size gelmesiyle o kadar böyle kendinizi daha çekici, güzel ve gerçekten daha şanslı hissetmeye başlayacaksınız ki gerçekten çok güzel etkiler var. Bu sene gerçekten güzel bir sene. Yani ben de bazen denk geliyorum orada burada çok fazla olumsuz negatif yorumlara ama hayır, negatif bir sene değil arkadaşlar. Evet, çok fazla değişim ve dönüşümün olacağı bir sene ve her doğum sancılıdır. Bunu unutmamak gerekiyor. Burada tabii ki yani hem ilişkilerinizi düzenliyorsunuz hem kendinizi düzenliyorsunuz. Hatta kendi içinizde kendinize küstüğünüz konular bile vardır belki de. Ya işte bu biraz gezegen geçişlerinden dolayıydı aslında ama artık kendinizle de etrafınızla da daha bir barışma zamanını yakalıyorsunuz. Şimdi harekete geçebilirsiniz. Alışkanlıklarla ilgili de tabii ki bu Ocak'ta bazı kararlar aldıysanız Şubat'a bırakıyorsunuz. Yani biraz böyle tabii ki kötü alışkanlıklar olabilir. İşte bu alışkanlıkların yerine başka şeyler koymak konusunda kendinize daha da çok güveneceksiniz Şubat ayı itibarıyla. O noktaya geldiniz çünkü. Mart ayındaysa Koç'taki Venüs Retrosu yanlış alanlarda para harcama sorununu getirebilir. Alışverişlerinizi çok dikkatli yapmanız gerekiyor. Özellikle de sosyal medya üzerinden alışveriş yaparken mesela problemler yaşamayın diye çok dikkatli olmanız gerekiyor. Yani tam işler yoluna girdi derken böyle bir ödemeyle ilgili sorunlar yaşamamaya dikkat edin. Yeni ilişkiler gündeme gelebilir. Kendinizi Yani çok da böyle hemen ilişkinin akışına bırakırken böyle çok fazla kendiniz olmak yerine biraz daha hani böyle karşı tarafı bir inceleyip doğrusunu yanlışını böyle bir teraziye koymak sizin için daha iyi sonuçlar getirecektir. Tabii ki ilişkinin doğal akışını bozmadan yapın bunu. Yani kendinize hemen teslim etmek yerine, hemen inanmak yerine biraz daha böyle bir gözden geçirin derim. Bir ilişkiniz varsa her düşündüğünüzü anlatmayın. Yani çok böyle her şeyinizi paylaşmak sonradan biraz soruna yol açabiliyor. Yani bunu da artık aslında öğrenmişsinizdir diye düşünüyorum. Yani sonradan hani bir sırrınızı paylaşırsınız ama o sırrınız size karşı kullanılmış olabilir. Yani güvenmenin bedelini ödemiş olabilirsiniz. Nisan ayında Merkür Retrosu sırasında daha önce gittiğiniz bir yere yeniden gitmeniz gerekebilir. Hiç planda olmayan bir gezi olabilir mesela bu. Ya da işte bir anda etrafınızdaki kişiler istediği için bir yere gitmeyi de planlayabilirsiniz. Böyle bir şey de mümkün. Yakın çevre, kardeşler, kuzenler, komşularınızla iletişiminiz daha bir sıklaşabilir. Burada bu insanlarla ilişkileriniz biraz daha hani böyle daha düzenli olarak gitmeye başlayabilir. Yeni insanlar tanımak size iyi gelecek. Mayıs ayına baktığımızdaysa burada ailenize yeni bireyler katılabilir. Bunlar belki hani aile bireylerinizin, yani eşinizin ya da işte çocuğunuzun hayatına giren insanlar da olabilir. Ya da belki de evlenebilirsiniz ve bu tarihlerde böyle bir yeni insanlar gelebilir. Sonuçta evlendiğiniz zaman da ne oluyor? Yeni insanlar tanıyorsunuz ve aileniz genişliyor. Yani böyle de olabilir. Kısa mesafeli yolculuklar yapabilirsiniz ay boyunca sık sık. Bunlar size iyi gelecekler. Keyifli konulara daha çok odaklanacaksınız. Artık her şey biraz daha yoluna girecek. Ama tabii ki her şey biraz daha yoluna girdi diye kendinizi tamamen bırakıp sorumluluklarınızı asla ama asla aksatmayın sevgili balıklar. Ay sonuna doğru burada Mars ve Satürn'ün bir uyumsuz açısı var. Şimdi bu da bir takım ilişkilerinde hani sorunları, dertleri Paylaşırken bulabilirsiniz kendinizi. Birilerine anlatırken bulabilirsiniz kendinizi. Mayıs ayında biraz böyle işte bu tarz konular artabilir. Haziran ayına baktığımız zamansa sevgili balıklar, burada mevcuttaki para kazanma biçiminizle ilgili benzer bir yolla daha para kazanmak ya da çalıştığınız yerdeki sorumlulukların artmasıyla ilgili bir durum söz konusu olabilir. Benzer bir işi dışarıdan yapmak ya da aynı anda iki yerde yarı zamanlı çalışmak gibi iş sorumluluklarının bölünmesi gibi bir karar alabilirsiniz. Uzun vadede iş ve sosyal hayatınıza iyi gelecek kararlar almış olacaksınız aslında, onu söyleyebilirim. Ve başarılı olacağınızı da düşünüyorum açıkçası. Yani bu süreçte gerçekten huzurlu olabilirsiniz. Yani bir sıkıntı görünmüyor. Temmuz ayına baktığımız zamansa maneviyatınıza iyi gelecek yerlere gitmek isteyeceksiniz. Ya da doğduğunuz şehre, doğduğunuz ülkeye ya da hani böyle size iyi gelecek bir yere ya da ailenizin, köklerinizin olduğu yerlere doğru gitmek isteyebilirsiniz. Belki de çocukluğunuzu geçirdiğiniz yerlere gitmek isteyeceksiniz. Bu size çok ama çok iyi gelecek. Burada sanki hani bir süredir bir şeyleri bekler gibiydiniz. Gezegenler de sizi biraz aslında bekletti. Biraz ertelemek zorunda kaldınız belki de bir şeyleri. Belki her şey yolundaydı ama siz yine de harekete geçmek yerine beklemek zorunda hissettiniz kendinizi. İşte şimdi harekete geçme zamanı. Bekarsanız yeni bir aşk olasılığı daha sizi bekliyor diyebilirim. Ağustos ayına baktığımız zaman daha sağlıklı beslenmek, spor yapmak ya da işte hani bir konuda kafanıza takılan bir şey varsa bir doktor kontrolüne gitmek gibi konularınız olabilir. Ağustos ayında Mars size bu konuda destek olacak bir kere, onu söyleyeyim, cesaret verecek. Hatta ev değiştirmek, ev satın almak ya da evde bir tadilat yapmak istiyorsanız da bu Ağustos ayının ortaları çok gerçekten uygun zamanlar. Onu da söyleyebilirim. Hatta Ağustos ayı boyunca uygun. Yalnız bu Ağustos ayı boyunca çok ilginç ve hani böyle mesaj içeren rüyalar görebilirsiniz. Rüyalarınızı uyandığınız zaman hatırlıyorsanız hisleriniz çok güçlü olabilir. Hatırlamıyorsanız uyanıp da hatırladığınız zamanlarda işte bir yere not almakta fayda var. Ya biraz böyle fazlasıyla içinizdeki hani iç güç diyeyim biraz kuvvetli olacak. Hisleriniz kuvvetli olacak.
Burada bir de tabii ki yani su gruplarında zaten aslında bu hissiyat çok fazla vardır. Yani hisleri gerçekten güçlüdür. Özellikle de balıkların işte ve akreplerin çok güçlüdür. Burada biraz da hani yani hani karşı taraflar kendini saklamaya çalışsa bile işte balıklar mesela onu hissedebilirler. Yani içten içe aslında hissedebilirler. İşte bu hislerinize güvenin sevgili balıklar. Yani zaten dediğim gibi bu konuda en güçlü burç iki tanedir. Biri akreptir, biri de balıktır. Yani karşı taraf kendisini ne kadar saklamaya çalışırsa çalışsın. Şimdi balık ve akrep diplerle ilgilidir. Yani hani balıklar da dipte yaşayan türleri vardır ve dibi iyi bilirler. Akrepler de toprağın altıdır, dibi iyi bilirler. Yani derinlere inmek konusunda bu iki burcun üst eline kimse su dökemez. O yüzden yani ne kadar saklamaya çalışırlarsa çalışsınlar çok iyi analiz edebilirsiniz. O yüzden bunu kullanın derim sevgili balıklar. Eylül ayına baktığımız zamansa eşiniz, partneriniz ya da varsa ortağınızla aranızda iletişim sorunları olabilir. Ya da onun daha önce bir arada olduğunuz kişilerle ilgili böyle bir hani sorunlar ortaya çıkabilir. Bu süreçte birlikte hareket etmek ve yanlış anlaşılmaların önüne geçmek için birazcık sizin de açık iletişimde olmanız çok önemli olacak. Yani balıklar da aslında çok böyle açık iletişimi hani beceremezler. Yani hani bu dip insanlarının, hani akrep gibi, balık gibi dip insanlarının, dipleri iyi bilen insanların içinde çok fazla şey olur ama açık iletişimde çok iyi değillerdir mesela. Onu çok beceremezler mesela. Kendilerini çok böyle istedikleri kadar net ifade edemezler mesela ama yani bunu tavsiye ediyorum. Açık iletişimde olmanız gerekebilir. Burada biraz daha hani böyle ilişkiler konusunda gözünüze birilerini kestirebilirsiniz ya da birileri sizi gözüne kestirebilir. Ve burada birbirinize daha çok bağlandığınız ve dengelendiğiniz bir ilişki içerisine girebilirsiniz. Tabii burada hemen heyecanlanıp da böyle işte etrafınızdakilere de böyle her şeyi anlatmayın derim. Yani biraz fazla hani böyle nasıl diyeyim, enerjinizi düşürebilir insanlar ya da o ilişkinin enerjisine zarar verebilir. O yüzden herkese de böyle her şeyi anlatmayın derim.
Disiplinli bir şekilde iş ve özel hayatınız arasındaki sorumluluklarınızı dengede tutmak konusu da çok önemli olacak. Burada kendi kendinize ne kadar değerli olduğunuzu hatırlatacak bazı olaylar yaşayacaksınız. Çünkü çok depresif bir dönemden geçiyorsunuz. Zaten bunları hani zaman zaman hissediyorsunuz. Hatta belki rüyalarınızda görüyorsunuz. Rüyalarınızda bazı mesajlar alıyorsunuz. Ki bunları da zaten lütfen dikkate alın sevgili balıklar. Ailenizdeki kişilerle de daha sağlam bağlar kurduğunuz bir ay olacak. Duyduğunuz her şey size çok iyi gelebilir. İster eşiniz, ister iş arkadaşınız olsun. Birileriyle beraber başladığınız her şey aslında size iyi gelecek. Yani birlik, beraberlik içerisinde hareket etmek size mutluluk getirecek. Yeni bir eğitime başlayabilirsiniz. Bir üniversiteye gidebilirsiniz. Yurt dışına bir dil eğitimi almak isteyebilirsiniz. Ya da bu tarz bir şeye kafayı takabilirsiniz. Yani böyle bir konu için harekete de geçebilirsiniz. Birçok olasılık içinden seçim yapabilirsiniz. Aralık ayına baktığımızdaysa evinizde yeni bir düzenleme yapabilirsiniz ve çok fazla eşyayı evden çıkarma kararı alabilirsiniz. Artık bunlar uzun zamandır kullanılmıyor ya da bunu evimde istemiyorum deyip birçok şeyi atabilirsiniz. Çünkü siz bir hareket halinde görünüyorsunuz ve eskilerin yerine artık yeni eşyalar koymakla ilgilenmiyor olabilirsiniz. Hatta eşya konularını minimuma indirmek isteyebilirsiniz. Artık uğraşamıyorum diyebilirsiniz. Burada tabii ki yani hatırlamak istemediğiniz konuların eşyaları da olabilir. Yani bir dönem var sanki hayatınızdan o dönemi çıkartıyorsunuz gibi sevgili balıklar. Aynı zamanda tabii ki sadece eşya konuları değil, dış görünüşünüzü de değiştirmek isteyebilirsiniz. Çok çok büyük olasılıkla yani dış görünüşünüzü değiştirmek isteyeceksiniz zaten. Yani birçok balığın ya estetik yaptıracağı ya da işte ne bileyim saçının rengini değiştireceği en basitinden kendisinde görünüşünde bir takım değişiklikler yapma isteğinin olacağını düşünüyorum açıkçası. Bunların hepsine açık olacaksınız. Şimdi burada Kuzey Ay düğümü, Güney Ay düğümü de biliyorsunuz ki artık aks değiştirdi. Ve burada neler var, nerelere doğru gitmeniz lazım konusunda işte Haritanızda artık 18 aylık bir süreç başlıyor sevgili balıklar. Burada aslında bu 18 aylık süreçte kendinize dönmenizi, değerlerinizi tekrar gözden geçirmenizi, kendinize odaklanmanızı istiyor gökyüzü aslında. Daha iyi bir döneme gideceksiniz. Kendiniz hariç herkesi düşündüğünüz bir dönemden biraz daha böyle kendinize döndüğünüz bir döneme geçeceksiniz. Yani aslında balıklara göre pek değildir ama biraz bencil olmayı öğrenmeniz gerekiyor belki de sevgili balıklar. Hayatınızdaki alma verme dengesi biraz şaşmış olabilir. Çok fazla vermiş ama almayı öğrenememiş olabilirsiniz ve bu da hayatınızda birçok buhrana sebep olmuş olabilir. İşte burada artık bu sene biraz artık bencil olmayı öğrenmek, hayır demeyi bilmek, biraz daha kendinize dönmek sizin için çok çok iyi olacaktır diyorum ve bunu yapmayı, böyle davranmayı başarırsanız eğer gerçekten çok güzel olacak. Haziran ayı itibarıyla romantik hayatta da hareketlilikler başlayacak. Çocuk isteyenler için de çok güzel bir zaman Haziran ayı. Burada yalnız Mayıs ve Eylül ayı arasında harcamalarınıza biraz dikkat ederseniz iyi olur. 1 Mart'la 12 Nisan arasındaysa özellikle dış görünüşünüzle ilgili yapacağınız tüm harcamalara dikkat edin derim. Yani böyle hani aynı süreçte özgüveninizi de zedeleyebilecek insanlardan ve olaylardan da hızla uzaklaşın sevgili balıklar. Yani sizi böyle negatif yükleyen insanlardan aman diyorum kaçın yani. Burada başka ne söyleyebilirim? Yani 2025 yılında çok fazla şey atlatacaksınız ve diyeceksiniz ki evet bunlarla da başa çıktım ve ayaktayım. Yani gerçekten güzel bir süreç ama dediğim gibi alma verme dengenizi koruyun sevgili balık burçları. 18 ay boyunca bu zaten aslında gökyüzü belki de size eğer ki bu bahsettiğim olumlu şeyleri yaşamazsanız anlayın ki bu 18 aylık süreçte bunu doğru çalıştıramamışsınızdır ve bunu öğrenmeniz gerekiyordur. Ve biliyorsunuz ki dersler öğrenene kadar devam eder. Dersinizi almanız, imtihanlarınızı kolay vermeniz niyetiyle size de çok güzel bir yıl diliyorum sevgili balık burçları. Evet, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.